Selam dostlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ee, yani Bedwars'tayız. Ahmet'leyiz birlikte K D X'la. Ama bu sefer dörtlü geldik. Bunlar tanımıyoruz. Bunlar No Cik YouTube'la
Evet. Arkadaşımız olsun diye, arkadaşımız olsun diye girdim.
bizim hiç arkadaşımız yok. Şaka şaka. Benim bir milyon tane arkadaşım var. Ama Ahmet'in bir tane var.
Bu A F K.
Ahmet'in bir tane var, o da benim. Haha şaka. Ben bedi kaplamam abi.
Bu, bugün size aga arkadaşlarımıza güzel bir anı anlatabilir miyim?
Ben bedi kaplamam. Evet.
Olanların hoş olanların Allah kardeşini kabul etsin.
Ahmet sen Barcelona'lı mı, Barça mı Madrid mi?
<laughs> Madrid.
Aa, ben Barçacıyım. Eskiden Madridçiydim.
Çok da şey, pardon kardeşim.
Eskiden Madrid'tim de şimdi Barça.
Niye kardeşim?
Şu an daha iyi ya. Şu anki Madrid'de ben hiç beğenmiyorum.
Ay oğlum ben niye hep düşüyorum? Evet kardeşim bir şey diyordun.
Ahmet. Es ya eski Madrid eski Madrid değil be ya.
Aga adamlar geldi adamlar. Adamlar bizi.
Dörtlü aldım birine.
Aga adam bizi kırıyor kırıyor. Salak mısınız?
Aa, vuramadım bir tane bile be.
Ama salak.
Bir tane vursam ölüyordu o.
Ya bunlar beyinsiz ya.
Bu adam sal.
Abi adam yukarıda.
Yemin et.
Yağmur yağıyor ha. Allah Allah. Lan vallahi yağmur yağıyor. İnanmıyor musun?
Kur'an çarpsın ne.
Gereksiz info veren arkadaşımız.
He, o adam. Ahmet o senin videonun değil miydi ya? Sen veledül.
Boşver, boşver kardeşim. Ee, sen çok konuşma. Sen çok konuşuyorsun ama.
Ahmet gidip blok getirsene bana.
Aga sen nasıl blok getireyim ben? Ben şu an yeşilleri kırmaya gidiyorum.
Ya nasıl öldüm? Bir canı verdi onun ya. Benim nasıl bir canım bir, bir canından az canım oldu ya.
Ya kanka yeter, ben niye hep düşüyorum? Ben mal mıyım?
Ölmedi mi o? Öldü mü o? Ölmüş. Aferin bize. Ahmet dur, birlikte birlikte şöyle ya. Bu kadar velet olma ya.
Ya şu yeşilleri kırak, şu yeşiller çok veledü zinaya benziyor ha.
Hadi.
Ara sana bir şaka yapayım mı?
He.
Gel.
Çok mu komik?
Komik komik.
Senden olsa olsa en... Ay pardon ya. Unuttum. Bana salsana ben kırayım.
Evet.
Benim videom ben sallan.
Sen az önce bana ne dedin? Sen az önce bana ne dedin?
Ya
Tamam hadi kır velet yine.
Ya öldür adamı. Öldür. Heh. Sal.
Kır hadi kır.
Kırdım. Gelin lan buraya ya.
Kır hadi.
Bir de ben öldüreyim mi? Öldürdüm.
Hayır lan yürü git.
Lan. Dört canı varmış ha. Tamam hadi. Sen kovala onu hadi. Kovaladın mı? Öldüm. Öldürme. Gel adam geliyor. Ahmet. Adam geliyor kardeş.
Aga adam nerede oğlum? Adamı hala kovalıyorum.
<laughs> Bir dakika dur. Şurayı aldım. Ama arkamdan adam da beni kovalıyor dayı. Te-
Aa ben öldüm. <laughs>
Ahmet acil gel.
Pardon.
Kanka acil.
Neredesin aga?
Aa dur, adam beni gör.
Ben
Adam beni arkam ya görmemezlikten geldi ya da görmedi. Ma mala bak. Ha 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 mala bak.
Bak mal diyenler maldır. Arel gibilerde. Pardon.
Seni öldüreceğim. Gel buraya velet çocuk.
Arel sen velet misin?
Ya yürü be velet. Seni kim öldürdü? Söyle.
Ama en velet kim biliyor musun?
Ata. Ay pardon.
Ata.
Ay ata güzel ata güzel bir kardeşimiz.
<laughs> İkimiz de ikimiz de velet dedik Ata'ya. Ata şimdi e, okulumuz
Güzel bir kardeşimiz ata kardeşimiz ama bazen saçma sapan ya.
velet zihni alabiliyor.
Bazen arkadaş
Aga mavilerde Kur'an çarpsın hile var. Ma vallahi hile var.
Ahmet çarpıldıktan sonra neler hissediyor? Ahmet Bey ne hissediyorsunuz?
Aga bak vallahi vallahi vallahi. Hile var oğlum, cidden hile var.
Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek?
Aga adam bana o seksen metreden vuruyor ya kardeşim.
Aynen kral, aynen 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 aynen. Hayır hayır bak buraya gü- Allahümme salli ala.
Abi bizim yatağı var ya, maviler şapşuka yapacak şimdi bize.
Adam indi ki oğlum. Öldü mü indi mi adam?
Hadi değil de.
Ay, adam aşağıda yatak kırıyor. Baba ayran. Öldürdüm ama.
Oğlum bana bu niye bir metreden vuruyor aga? Ya bir metreden vurma!
Ahmet sinir krizi izle. dört bin K. Birlikte
Aga pardon ben oğlum ben isimleri kapatmışım yanlışlıkla, açacağım.
seni gece <laughs> seni var ya ölümünü vur ölümünü öldüreceğim.
Oha oğlum ne diyor?
Chat ne diyor bu? Ne diyor bu? Mavileri kırmaya gidiyoruz mu emmoğlu?
Emmoğlu ben ortaya gideceğim. Eşek gibi çalışacağım.
Zaten öyleymişsin.
Sen eşeksin evet.
Aynen aynen aynen.
Sen otuz bir panel dostsun.
Aynen.
Abim mavileri kırdı ya.
Sen mi kırdın?
Abin aynen ben kırdım kardeşim.
Maviler yazıklar olsun size. Maviye yazıklar olsun. Bunun gibi adama mı kırılacaktınız ya?
Abi bet oğlum.
Benim bana kırılacaktınız. Ortayı toplar toplarken ne hissediyorum? Part bir izle.
Ya bak bu Veledak var ya, onun anasına bacısına sopuna doyunu derine mirine ünlüsüne.
Evet. Ne diyordun emmoğlu?
He, yat aşağı O E. Ankara'daki O E. O E.
Geçen videonda bana sallamışsın.
Vallahi geçen videoda bana sallamışsın. O E.
Evet, Ahmet'e salladım doğru.
Bak.
Bak
Oruçlu oruçlu sövdürüyorsun beni. Bak. Günaha gireceğim senin yüzünden. Kafir olacağım şerefsiz herif.
zaten öyle. Ay pardon, bak çok unutuyorum. Çok unutuyorum mümin kardeş.
Ya görünmezlik anana girsin ya.
<laughs> Adamı görünmezlikteyken gördüm. Nereye gitti o be? Bir...
Aa, git git.
Ahmet sana bir...
Git.
Ahmet sıkıntılı mısın oğlum?
Sabah torno akşam.
<laughs> Devamını getiremiyorum. Devamı T R T Çocuk'ta.
T R T pardon. Çok pardon.
Öyle bir şey duyamadım ama. Ahmet sen neden lobiye gittin?
E, lobiye gittim çünkü sinirlendim kardeşim.
Ama ama neden böyle yaptın? Ama ya,
Aa, baba sana ne olmuş baba?
baba sana kendin ah, kendim ölmedim ama sonra az kalsın ölüyordum. Videoda izlersiniz burayı gençler.
Abi adamlar zaten videoda izliyor.
Adamlardan doğru. Sen izlersin. Sen izlemeyecek misin?
İzlerim. İzlerim ben izliyorum ki senin videolarını kardeşim ben.
Ya şöyle adam ol.
Ayıp. Bak fly'ımla sana fly yapar.
Demiyorum. Ben buraları keseceğim.
Sen ay.
Burayı da keseceğim. Ama şunu söyleyeyim.
<laughs>
Asıl sana.
Götüne gir. Hadi sen öleceksin mi artık ölmeyeceğim mi? Ne yapacaksın aga? Ben seni bekliyorum aga.
Oğlum bir kişi kaldı adamlar. Bir kişi bir kişi.
Aa üç vs bir mi?
Hmm, üç vs bir.
Güzel aga. Ben nasıl öldüysem adam beni görünmezlikle öldürdü aga ya.
Ya sen oynayamadın. Sen olabiliyor.
Bak.
Sen oynamayı bilmiyorsun ya.
Görüyorum. Bak bak.
Oğlum nerede bu adam?
Bak şimdi ortaya git, orada e, adamı bul. Hadi dillere düş.
Aynen, aynen, aynen. Aynen kardeşim. Aynen abi. Ondan, ondan, ondan. Aynen, aynen abicim.
Haydi dillere düş. Hadi dillere düş.
Burası bizim mahalle, anladın.
Seni şu burası bizim mahalle.
Burası bizim mahalle.
Ay çok iyi ya. Aga benim ender incim bitiyor. dokuz tane ender incim kaldı ya.
Bana ne?
Ender inci ya, yine bug'a girdim ya. Arar aga.
He.
Hayat bazen bizi siniyor değil mi?
Evet, çok zaman.
Aga hadi oğlum, abi bir kişi adam
Aa, düştü adam, düştü. Dun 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 dun.
al düştü mü?
Evet. Evet, böyle es çerez mayonez yaptık adamı.
Kaz.